Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Antalya'nın Alanya ilçesinde Alanya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından Sağlıklı Turizm ve Güvenli Kent sloganıyla düzenlenen toplantıya katıldı. Toplantının açılış konuşmasını ev sahibi olan Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, ülkemiz büyük bir sınavdan geçti. Bu sınavdan başarıyla çıktığımızı övünerek söylemek istiyorum dedi.
Biz zannederim dedim, birinci sırada çıkarız Alanya olarak. Ama çok şükür sonuncu sırada çıktık. Neredeyse vaka sayısı yok denecek kadar azdı Alanya'mızda. Onun için ki sağlıklı turizm, güvenli kent Alanya sloganıyla yola çıktık.
Şahin, geçen yıla göre değerlendirildiği zaman Alanya'da seksen bin kişinin işsiz kaldığını ifade etti. Şahin, turizmciye verilen desteğin daha fazla olması gerektiğini söyledi.
Geçen yıl Alanya'mızda bu dönemde S G K'dan aldığımız verilerle Sayın Bakanım yüz kırk bin çalışan vardı. Şu anda altmış bine düştü. Yani seksen bin kişi işsiz. Bir eşi, bir de çocuğu olduğunu düşünürsek iki yüz kırk bin kişi.
Şahin, kendi kiracıları için pandemi indirimi yaptığını, yerel yönetimlerin de üzerine düşeni yapmasını istedi.
Turizme de veriyor, yeterli mi yeterli değil. Ben Sayın Bakanlarımı gerçekten bakın samimiyetle teşekkür etmek istiyorum.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ise çeşitli medeniyetlerin birleştiği Alanya'da yerleşik yabancılar da bu süreçte kentin önemini bir kez daha anladı dedi.
Kardeşlerimiz, vatandaşlarımız da bunun değerini ve önemini anladı. Ve gerek devletimizin aldığı kuralları, gerekse Türk halkının gösterdiği hassasiyeti bilakis kendileri de yaşadılar. Ve Alanya'nın ne kadar değerli bir bölge olduğunu biliyoruz. Ve böylelikle de tabii ki normalleşmeye doğru gidiliş, gider, gidilirken ve böylelikle de hassasiyetlerimizi ve değerlerimizi koruyarak bu sürecin içinde çok iyi çıkacağımıza inanıyoruz.
Kısa süre önce göreve başlayan Antalya Valisi Ersin Yazıcı ise şu anda dünyanın en güvenli kenti durumundayız dedi. Yazıcı, dünyaya açılan pencere olan Antalya'mızda görev alıp hizmet etmekten gurur duyuyorum. İnşallah bu şehirde turizme çıkan bütün yollara katkı sunacağız. Bugün Alanya ve Antalya'nın turizme hazır olduğunu konuşuyoruz dedi.
Türkiye'nin vitrini Antalya'mızın kadim ilçesi Alanya'dayız. Alanya'da sizlerle birlikte olmaktan, böylesine anlamlı bir buluşmada sizlerle birlikte olmaktan heyecan ve mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim. Alanya Ticaret ve Sanayi Odamızın düzenlediği Sağlıklı Turizm Güvenli Kent buluşmamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Antalya dünyanın en güzel, en önemli turizm destinasyonlarından bir tanesi. Ben iki hafta önce bu şehirde göreve başladım. Gerçekten çok mutluyum. Dünyaya açılan pencere olan Antalya'mızda görev almaktan, bu şehre hizmet edecek olmaktan gerçekten tüm kalbimle, tüm samimi duygularımla ifade ediyorum ki gerçekten çok mutluyum. İnşallah bu şehirde turizme çıkan bütün yollara katkı sunarak tabii ki de en büyük değerimiz olan turizme de elimizden gelen katkıyı sunarak herkesin yaptığı gibi, şimdiye kadar yapıldığı gibi taş üstüne taş koyarak yolumuza devam edeceğiz. Ben iki haftada edindiğim